Namıkçım yayına girdik. Girdik. Sevgili izleyenler, ben Bülent Binbaş. Yılların duayen televizyoncusu, aynı zamanda da Türkiye'nin en beğenilen reyting rekorları kıran tartışma programının sunucusuyum. Namıkçım girdik, girdik mi yayına? Tamam, sağ ol Namıkçım. Sevgili izleyenler, ben Bülent Binbaş. Yıllardır televizyon ekranlarında dişe dokunur bir konu veya konularla tartışma programı yapan eski bir televizyon duayeni. Ancak bugünlerde çok zor günler geçiriyorum sevgili izleyenler. Çünkü anne ben manyak oldum evi yüzünden benim programım yayından kalkıyor. Normalde bugün benim iki tane çok önemli konuğum vardı. Emre Kongar ve Mehmet Barlas. Ama bu anne ben manyak oldum evi yüzünden benim programımı yayından almışlar. Allah'tan yayın müdürü arkadaşım da dedim reklam öncesi bir üç dakika rica edeceğim. Her şeyi kaydırdı. Bütün prototipi bozdu. Sevgili izleyenler, ben ayda yedi yüz milyon maaşla yapıyorum bu işi. Bu ne demek? Bölüm başı yüz elli milyon demek. Yanlış mı? Bu paralara çalışıyoruz. Şimdi de başıma anne ben manyak oldum davası çıktı. Çok sinirleniyorum ya. Biz televizyon eleştirmeniyiz biz. Sina Koloğlu'yuz. Cengiz Semercioğlu'yuz biz. Biz Burhan Ayeriz. Biz...